Eleman gelmemiş.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle neydi?
Dedim yeter dedim, ayıp, ayıp dedim artık ya.
Sirkeci'den aldığımız kırtasiye alışverişimizi tanıtacağım.
Aynen. Enişte havada çok rüzgarlı ya, dikkat et ha.
Şöyle kocaman bir şey. Ben buradayım.
Aa, burası fena ya.
Şimdi içinde ilk olarak zaten biliyorsunuz ben şöyle bir tuval yapmıştım. Şöyle bir tuval yapmıştım arkadaşlar. Sonra işte bayağı bir çalıştım, böyle çok güzel yaptım bence bunda zaten. O yüzden bayağı bir istek geldi, böyle tuval yapacağım, tuval yapacağım, tuval yapacağım aklıma. Sonra bugün gittiğimiz yerde de birazcık anneme tuval aldırmış olabilirim. Şöyle şurada hemen kocaman kutumuzun içinden şöyle bir sürü boyut aldırdım anneme. Tam 3 adet boyut aldırdım. Bir tane böyle en küçük boy, bir tane böyle ortamsı boy ve birazcık daha büyük bir boy. Boy yani şunu şu şekilde sıralayabiliriz. Şu şekilde. Sonra en güzeli arkadaşlar. En ama en ama en ama en güzeli. Zaten biliyorsunuz ben bir sürü resimler falan çiziyorum. Bakın bu da var. <coughs> Zaten şimdi en güzeli. Gözlerinizi kapatın. 3 deyince açın. 1 2 3. Açın gözlerinizi arkadaşlar. Bakın. Böyle. Şöyle bir tane kumbara çıktı içinde. Şurada açık renkleri ve koyu renkleri var. Gelin şimdi bunları sizle açalım. Benim boyumda ya bu. Arkasına da şöyle kumbarayı ne renge boyayacaksınız isterseniz bunları boyayın diye gösteriyor. Şimdi bu nereden açılıyor? Şurada bandı var. Şöyle. Şuradan açılıyor. İkide bir döndürüyorum. Şöyle açayım şuradan. Evet, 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 evet. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Evet, çektim. Hayırlı uğurlu olsun.
Eğilirsen eğilirsin.
Şöyle açılsın, açıl, açıl, açıl. Açılıyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şu anda açıldı. Ve bunu şöyle alıyorum. Böyle gelir mi? Böyle geliyor musun sen? Bayım. Sonra içindekileri çekeceğiz. Şöyle.
Bakın burada koyu renklerimiz. Ve şurada ne var? Açık rengimiz. Burada açık rengimiz. Burada da kumbaramız. Gel gel buraya. Ve kumbaramız. Kumbaramız böyle arkadaşlar. Altından açılmalı. Şu şekilde açılması var. Şu şekilde döndürüyorsunuz. Açılıyor. İçine paralarınızı döküyorsunuz. Evet. Şöyle şunu göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bu.
Aşkım, bu çocuk gelirse yengem diyor, ben de onları almaya gidiyorum.
Sonra lacivert, mavi falan. Çok güzel renkler var. Bunun altında tam 12 renk var. Bunda da 4 renk var. Toplam 16 renk var ikisinde de. Ay şunlara bakar mısınız? Çok güzeller. İkisi de aynı değil ama. Şunlar koyu renk ve 4 adet. Bunlar da 12 adet ve en açık renkler. Ben çok beğendim. Burada da yine bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yine bu da bir kalem açılışı gibi bir şeyler oldu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şurada bir tane zil var. O zile de tıklayın. Hepinize görüşürüz.